Dayı bırak.
Çek, hepsini çek.
Hak ettiniz yani.
Çek hepsini, çek. Suriyeli'yi gönderirken yapacaktın onu. O kamerayı Suriyeli'yi şey yaparken gönderecektin. Öyle çekmeyecektin.
Hak ettiniz yani.
Ben şimdi bu egzozu da göstereceğim. Sen canını sıkma, Suriyeli de göstereceğim. Evraksız, plakasız arabayı nasıl gönderir onu da göstereceğim. Öyle yok.
Yani sizin yüzünüzden adam bu hale getirdiniz abi. Adamı bu hale getirdiniz yani. Burada bir sürü Suriyeliyi gönderiyorsun. Ehliyeti ruhsat olmayan arabayı gönderiyorsun.
Suriyeli'yi gönderirken abi yapacaktınız lan. Suriyeli'yi.
Gönderdin abi, ben gördüm ya. Gönderdiniz ya burada. Bak kameram da çekiyor orada.
Plakasız Suriyeli'yi sen nasıl gönderdin?
Bir dakika bir dur.
Bir dakika dur, duracağım ben. Ben sakinim hemşerim. Mal benim değil mi? Bu adam bir şeye mi zarar veriyorum ben? Mal benim, senin ilgilendirmez. Ama Pakistan'da uğraşacağım. Hepinizden uğraşacağım. O plakasız arabayı nasıl gönderdin? Beni bir yakın çek. Yakın çek, hani bu değil demesin. Suriyeli'ye kadar değerimiz yok lan bu memlekette. Suriyeli'ye kadar değerimiz yok. Plakasız, önünde arkasında plaka yok. Bak orada MOBESE kamerası var. MOBESE kamerasından çıkacak o. Benim önümden gönder onu. Buralarda görünmese ama benim arabama dün takılan egzozdan bugün ceza ya. Onu da çek abi. Çek, hepsini çek abi. 3 gün el bu egzoz takılalı. 3 gün. Bakacağız şimdi, çağıracağım. Bunu tespite de götüreceğim. Bakacağız.
Çeker abi adam.
Çekecek kardeşim, Çekiyor.
Çeker abi.
Beni çekiyor.
Ya çeker ya.
Beni çekiyor.
Şov yapmıyoruz burada abi. Olan yap. Şov yapmıyoruz abi.
Hepiniz birden el kol hareket yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Ben anlamadım ki. Ben anlamadım ki.
Ben arkadaş dayımı çekiyorum hemşerim. Ben dayımı çekiyorum.
Hepiniz bir alem olmuşsunuz ya. Suriyeli kadar değerimiz yok ya. Suriyeli. Çıkmayacak o görüntü. Bak orada MOBESE var. Çıkacak o görüntü. Gönderdiğiniz Suriyeli önünde arkasında plaka yok. Tekeri yok arabanın, gönderdiniz. Gönderen sen değil misin abi? İkiniz değil misiniz? Abi telefon çekiyor.
Tamam çeksin dayı.
Telefon çekiyor.
Çekti de iyi, boş ver.
Çeksin, çeksin. Suriyeli'yi gönderin. Bize cezayı yazın. Olmayan cezayı yazıyorsun ya. Benim arabamda egzoz yok. Çekme şunu. Neresinde egzoz var bu arabanın? Yat altına göster. Neresinde egzoz var bu arabanın? Şu egzozu bir göstersinler bana. He, gösterin şu egzozu bana bir hemşerim. He he. Sıkıntı yok. Sıkıntı olacak. Bir de arabayı bağlayın. He. Oldu.
Kapatıyorum.
Bekle, çek. Yo, yo, kapatma. Çekici kalasıya kadar, gelesiye kadar dursun.
Orada mobeseler var bak, hepsini gösteriyor burada olanları. O giden arabayı da gösteriyor. Plakasız arabayı da gösteriyor. Bugün cumartesi, yarın pazartesi. Ayıp ya. İnsanın üstüne bu kadar gelinmez ya. Şurada su bul. Su bul gel. Ergün, su bul gel bana.
Adam Suriyeliyi gönderiyor. Plakası yok, bir şey yok.
Adamın arabasında plaka yok. İkisi de plaka yok. Evrak yok, ehliyet yok, git diyor, kaybol diyor. Görünme buralarda diyor. Buralarda görünme diyor.
Kendi ülkemizde mülteci gibiyiz la.
İşte görsen yine ya. Ben Türk şoförüyüm hemşerim. Avrupa'nın her tarafını geziyorum. Ama böyle bir şey yok ya. Bulgar yapmıyor var ya bunu. Bulgar yapmıyor. Yaptır gel diyor. Sana evrak veriyor, yaptır gel diyor. Ama senin 3 gün önce taktırdığın egzozu bugün egzoza kabahat buluyor. Bulgar bunu yapmıyor. Sırbistan'da yapmıyorlar bunu. Şaban, Sırbistan'da bunu yapmıyorlar. Git yaptır gel diyor.
Vereceğim daha işte. Adamı mahkemeye vereceğiz. Sicil numarası belli. Yazan şey belli. Uğraşacaksın yani. Mahkemeyle uğraşacaksın.
Uğraşacak tabii. Neyin uğraşacak?
Vereceksin daha yani. Hakkını arayacaksın. Bana sonunda şunu yaptırdınız ha bana.
Daha yakacağım bunu. Bunu otoparkın içinde yakacağım. Ya onu da yakacağım. Seyredin siz daha.
Çek, çek, çek. El hareketlerini, kol hareketlerini çek. Bırak. Bırak.